Merhaba, bugün rektum kanseri hakkında sizi e, bilgilendirmeye çalışacağım. Ama ondan önce e, Covid salgını, korona salgınıyla ilgili e, klasik hatırlatmaları yapmak istiyorum. Sokağa lütfen maskesiz çıkmayalım ve dışarı çıktığımızda sosyal mesafeyi koruyalım. E, çünkü bulaşmanın en e, mümkün olan yolu hasta kişiler ile e, temas etmek. Eğer maske ve sosyal mesafeyi koruduğumuz takdirde e, Covid'den, koronavirüsünden korunmamız mümkün. E, bu çok çok önemli. Bugünkü e, bilgilendirme konumuz rektum kanseri. Rektum kanseri kalın bağırsağın son on beş santimlik kısmını oluşturan rektum dediğimiz organdaki gelişen kötü huylu tümör. Rektum e, dışkının depolandığı ve tuvalete gittiğimizde iki yüz e, mililitrelik hacimle dışkıyı boşaltmamıza e, yarayan çok önemli bir organ. E, maalesef e, kalın bağırsak kanserleri içerisinde rektum kanserleri de önemli bir yeri e, tutuyor. Ve bu hastalıktan korunmanın en önemli yolu düzenli tarama programlarına katılmak, yani kolonoskopi yaptırmak. Biliyorsunuz elli yaşın üzerindeki herkese yılda bir defa kolonoskopi yapılmasını öneriyoruz. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü aile hekimleri tarafından yapılan Gayta'da gizli kan testi ve arkasından kolonoskopi tarama testi ücretsiz olarak mevcut. Bu çok önemli. elli yaşın üzerindeki herkesi bu programa katılmaya davet ediyoruz. Çünkü rektum kanserleri de polipten başlıyor. Rektum denen, yani o kalın bağırsağın son on beş santimlik yerindeki kısmında minik bir poliple başlıyor. Eğer o polip tedavi edilmezse, kolonoskopi sırasında alınmazsa zaman içerisinde büyüyüp kanserleşiyor. Ve zaman içerisinde büyüyüp kansere çevirme süresi de beş yılın üzerinde. Yani oldukça yavaş gelişen tümörler bunlar kansere kadar. Dolayısıyla eğer biz zamanında tedbir alırsak, kolonoskopi yaptırırsak, polipken o küçük polipleri temizletirsek kanserden de korunmuş oluyoruz. Ee, kanser geliştiğinde nasıl belirti veriyor?
Genellikle rektal kanama, yani dışkılama sırasında kan görülmesi. Bunu birçok insan maalesef hemoroidlere yoruyor. Çekindiği için, korktuğu için hekime başvurmuyor. Ve geç başvurunun en önemli nedenleri de bu. Makattan olan her kanamanın hemen bir hekime gidilmesi gerekir. Var, mümkünse aile hekimine, ama daha iyisi bir genel cerrahi uzmanına. Eğer mümkünse de bir kolorektal cerrah. Kolorektal cerrahi demek, genel cerrahi uzmanlarının bir kısmı kolorektal cerrahi alanında çalışmak üzere akademik faaliyetlerini, ameliyatlarını yoğunlaştırırlar. Bu kişilere kolorektal cerrah denir. Bunlar kalın bağırsak cerrahisiyle uğraşırlar. Kalın bağırsak kanseri, rektum kanseri bizim işimizdir. Kolorektal cerrahların işidir. Bir gastroenteroloğa ya da kolorektal cerraha başvurduğunuzda size kolonoskopi yaparak ya da sigmoidoskopi yaparak, yani bir ışıklı bir cihazla makatından girip bağırsağın içine bakarak kanamanın nedenini ortaya koyar. Dediğim gibi belirtisi genellikle rektal kanama, yani makattan olan kanamadır. Bu genellikle kırmızı taze kan şeklindedir. Dışkıya bulaşık şeklindedir. Dışkıyı kontrol ederseniz üzerinde kırmızı taze kan görürsünüz. Ama farklı tipte kanama da olabilir. O yüzden her türlü kanamada hekime başvurmak çok çok önemli. E, tanı da kolonoskopi, sigmoidoskopi, yani görüntüleme yöntemleri. Bu sırada eğer rektumda bir kitleyle karşılaşırsak oradan biyopsi alıyoruz. Biyopsi küçük, milimetrik bir tümör parçacığı. Bunu patoloji laboratuvarına gönderiyoruz. Patolog bunu mikroskopta inceleyerek bize cinsi hakkında bilgi veriyor. Biliyorsunuz en çok karşılaştığımız rektumun kanserinin tipi adenokarsinomlardır. Patologdan bu tanıyı aldığımızda artık bir rektum kanseriyle karşı karşıyayız. Bunun ne kadar yaygınlıkta olup olmadığını anlamak için tetkiklere başlarız. Tomografi çektiririz. Akciğer ve karaciğerde metastaz var mı yok mu? Ve bir de M R çektirip pelviste, yani rektumun etrafında tümör ne kadar yol kat etmiş, lenf nodlarını, lenf bezlerini tutmuş mu? Buna bakarız. Çünkü bu tedaviyi belirleyen bir aşamadır. Eğer uzak metastaz, uzak organ sıçraması yok, lenf bezlerine yayılmışsa, ki buna evre üç diyoruz, tedaviye genellikle ışınla başlıyoruz. Işın tedavisiyle başlıyoruz. Yani radyoterapiyle başlıyoruz.
Eğer e, lenf nodlarına da sıçrama yok, bu evre bir, evre iki ise e, o zaman hiç ışın tedavisine de gerek kalmadan doğrudan cerrahi ile e, tedaviye başlamak e, mümkündür. E, evre dörtte ise, yani uzak organ sıçraması olmuşsa da bu sefer sistematik kemoterapi ile e, tedaviye başlıyoruz. Dolayısıyla hastalığın evresine göre tedavinin sıralaması tamamen değişiyor. Klasik olarak bize en çok başvuran Türkiye'deki hastalar evre üç e, hastalar. Bunlar e, tümör var ve lenf bezlerine de sıçramış ama uzak metastaz yok. Bunlara biz ışın tedavisi, bir radyasyon onkoloğunun e, yardımıyla ışın tedavisinin bitmesinden sonra belli bir süre bekliyoruz. Bu genellikle altı ila sekiz hafta, hatta bazen on iki haftaya kadar bekliyoruz ışının etkisi tam olarak ortaya çıksın, tümör küçülsün diye. Sonradan da ameliyat ediyoruz. Ameliyat çok önemli. Bir kolorektal cerrahın rektum ameliyatını yapması lazım. Bu iki açıdan çok önemli. Makatın korunabilmesi, hastanın normal yoldan dışkılamaya devam edebilmesi. İki, ameliyatın onkolojik prensiplere, kanser prensiplerine uygun bir ameliyat olması ve nüks olasılığının azalması. Eğer sizin cerrahınız tecrübeli bir cerrahsa, bir kolorektal cerrahsa, daha önceden yeteri sayıda rektum kanseri ameliyatı yapmışsa, lokal nüks, e, lokal yineleme, yani yerinde hastalığın tekrar nüksetme ihtimali düşüyor istatistiksel olarak ve uzak metastaz gelişimi e, riski azalıyor. Sağ kalım e, süresi de uzuyor. Bunu e, bütün bilimsel çalışmalar e, bunu göstermiş durumda. Dolayısıyla e, cerrahı seçmeniz, tecrübeli bir kolorektal cerrahı seçmeniz sizin açınızdan hem kanser sonuçları hem de makatın korunup korunmaması e, açısından çok çok önemli. Ameliyattan sonra e, hasta takibi e, genellikle beş yıl e, süreyle yapılır. Bunu on yıla kadar uzattığımız da oluyor. Her üç ayda bir hastayı fizik muayeneye çağırıyoruz. O sırada sigmoidoskopi e, ya da rektoskopi ile e, makattan girerek e, bağırsağın son kısmını e, kontrol ediyoruz. Yeni polipler olup olmadığını anlamak için yılda bir kere full kolonoskopi yapıyoruz. Kanda tümör belirteçlerine C E A ve C A on dokuz dokuz denen tümör belirteçlerine düzenli olarak bakıyoruz. Onlarda bir yükselme var mı yok mu diye. Ve e, yılda bir kere en az e, toraks ve karın tomografisi çektirerek Akciğerlerde ve karaciğerlerde sıçrama olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bu takiplerimiz ilk iki yıl üç ayda bir, daha sonra beş yıla kadar altı ayda bir olmak üzere beşinci yıla kadar bütün hastalarımızı yakından izlemiş oluyoruz. Son olarak rektum kanserinin tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu, elimizde pek çok yöntem olduğunu, ışın tedavisi, cerrahi ve kemoterapi, e, ameliyattan sonra evre üç hastaları sistemik kemoterapi alıyorlar, sekiz ila on iki kür. Demin tedavi kısmında onu söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim. Yani üçlü bir tedaviden bahsediyoruz. Işın tedavisi, arkasından ameliyat, ameliyattan sonra da koruyucu kemoterapi. Bununla yüzde yetmişe yakın hastada kür sağlamak, yani bu kişileri tamamen bu hastalıktan kurtarmak, diğer yüzde otuzluk grupta da yaşamı uzatmak mümkün. Rektum kanserinden korkmayın, geç kalmaktan korkun. Her türlü makat kanamasında derhal bir hekime başvurun. Saygılar sunuyorum.